Bükreş'ten herkese iyi akşamlar, herkese merhaba, herkese iyi bir hafta dileyerek yayınımıza başlıyoruz. Bugün 24 Ocak 2022, haftanın ilk günü pazartesi. Şimdi efendim, <clears throat> tabii bu bölgede Ukrayna vesilesiyle işte savaş olacak mı olmayacak mı sorusu yaygın olarak soruluyor ve düşünülüyor. Tabii bunu biz askeri stratejist falan değiliz. Öyle ahkam kesmeye de gerek yok. Onu biz de bilemiyoruz. Tahmin de edemiyoruz şey olarak. Ama bir ülkenin kaygılarını size bu programda aktarmaya çalışacağım ve ekonominin çerçevesinde, ekonominin çevresinde bu programımızı gerçekleştireceğiz. Bir Roman gazetecinin derleyip toparladığı ülkenin kaygılarını size aktarmaya çalışacağız. Doğrusunu söylemek gerekirse geçen hafta Cuma gününe kadar Romanya'da çok fazla bir kaygı yoktu. Sebebi Rusya Amerikalılardan sadece Ukrayna'ya karışmamasını istiyordu. Rusya Cuma günü Cenevre'de bir adım daha ileri giderek Ukrayna'nın geleceği ve kaderiyle ilgili görüşmelerde Amerikalıları doğrudan NATO'yu Romanya ve Bulgaristan'dan çekmeye çağırdı. Tabii Romanya'da Devesalu'da Amerikan üssü var, NATO'nun üssü var. Köstence'de NATO'nun üssü var. Rusya'nın bu direkt doğrudan çağrısı, yani Amerikalıların NATO'yu Romanya'dan ve Bulgaristan'dan çekmeye çağırması ülkede panik yarattı denebilir. Mesela İngiltere'de yaşayan bir işte tüccar işte Roman gazeteciyle konuşurken diyor ki, şimdi ne yapacağım? Bütün ailemi İngiltere'ye mi taşıyacağım? Romanya siyasi, askeri ve ekonomik olarak ne kadar değerli? Yani şimdi ne yapacağım? Adam İngiltere'de yaşıyor, Romanya'daki ailesini oraya taşımayı şey yapıyor, düşünüyor. Ha, bu çerçeveden bakınca Romanya'nın işte büyük ve önden gelen ekonomi gazetesi Ziarul Financiar'ın yazı işleri müdürü Christian Hustik'in bu konuda yaptığı derlemelerinden oluşan bir haberin çerçevesinde sizlere ülkedeki durumu aktarmaya çalışacağız.
Yazara göre, şeye göre, gazeteciye göre, gazeteci de aynı zamanda Ziarul Finansiyer'in yazı işleri müdürü olduğunu söylemiştik. Biliyorsunuz Romanya 250 bin küsür kilometre karelik bir ülke. 19 milyon üzerinde insan yaşıyor. Burada yaklaşık 13 bin civarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. İşte Osmanlı'dan kalma evladı Fatihan dediğimiz ve Kırım'dan gelen Tatar Türkleri var. Bunların toplamı da 70 bin kadar. Ülkede toplam 100 bin civarında bir Müslüman kitle yaşıyor. Şeye göre, Hustik'e göre, gazeteci Hustik'e göre durum böyleyken ve Ruslar Ukrayna sınırına askeri kaynakları ve silahları yığarken biçimi ne olursa olsun bir savaş kaçınılmaz gözüküyor diyor. Demek ki Roman kamuoyunda bir savaş kaçınılmaz gözüküyormuş. Rusya'nın Kuzey Atlantik İttifakı'nın Romanya ve Bulgaristan'dan çekilmesi talebine Amerikalıların ve NATO'nun tepkisi son derece diplomatik oldu. Hiç şüphe yok, bu talebi reddediyoruz. Yani Rusların NATO askeri Bulgaristan ve Romanya'da çekilsin talebini Amerika diplomatik bir dille hiç şüphe yok ki bu talebi reddediyoruz cevabıyla karşıladı. Romanya ve Bulgaristan siyasi depremler olmadıkça veya ittifak dağılmadıkça NATO'dan ayrılmayacaktır. Bu kesin. NATO'nun üyelerini doğrudan askeri saldırıya, ünlü 5. maddeye göre karşı ne kadar savunmaya istekli olduğunu görebiliriz diyor. Onu Türkiye'de geçmişte bu madde çok tartışıldı. Hatta Türkiye bir NATO üyesi ülke olmasına rağmen Türkiye bir saldırıya uğradığında NATO'nun kılını kıpırdatmayacağı şeklinde kamuoyunda yaygın bir görüş hala varlığını koruyor. Şimdiye kadar hiç kimse mükemmel bir çözümü ortaya koyamadı bu şeye göre, yazara göre. O zaman Romanya'nın ne yapacağını görelim diyor. Evet, Romanya kaçınılmaz gözüken bir savaş başlarsa ne yapacak? Siyasi ve askeri açıdan ülkedeki NATO üsleri de dahil olmak üzere Romanya'nın desteği var. Çünkü Polonya ile birlikte ittifakın doğu kanadına gelen tehditlere karşı savunma yapması gerekiyor. İlk etapta Rusya aynı zamanda Çin veya İran'dan ekonomik İran'dan gelecek tehditlere karşı da NATO'nun Avrupa'nın doğu kanadını koruma görevini üstlenmiş.
Ekonomik tarafa bakacak olursak diyor Roman gazeteci, işler o kadar da iyi değil. NATO'nun, Amerikalıların, Almanların veya beyaz tuvaller için savaşacakları, Almanların vesaire beyaz tuvaller için savaşacakları çok değerli bir üyesi değiliz diyor. Romanya, NATO ve Avrupa Birliği'ne ekonomik nedenlerle değil, siyasi ve askeri nedenlerle katıldı. Bu durum Romanya'yı siyasi olarak yönetenler tarafından genellikle göz ardı edilir. 1990'ların sonunda ve 2000'lerin başında dünyanın en güçlü ittifakları olan NATO ve Avrupa Birliği bu ittifaklar için Romanya'yı ele geçirme kararının ardından ülke ekonomisi çok az kişinin beklediği bir gidişata sahipti. 2000'den bugüne ekonomi 6 kat büyüdü. Gayri safi yurt içi hasıla 40 milyar eurodan 240 milyar euroya, ortalama maaş 150 eurodan 700 euroya, yabancı yatırımlar 80 milyar avroya yükseldi. Dış borcun da 10 milyar eurodan 120 milyar euroya çıktığı doğrudur. Yani bu gelişimin bedeli yani işte maaşların 150 eurodan 700 euroya yükselmesi, yabancı yatırımların 80 milyar euroya yükselmesi, gayri safi milli hasılanın 40 milyardan 240 milyara çıkması vesaire, bunlar olumlu gelişmeler ama ülkenin dış borcu da 10 milyar eurodan 120 milyar euroya çıktı. 2000'lerin başında %45'ten 2020'de %3'e ve 2021'de %8'e düşen enflasyonun istikrara kavuşmasından bahsetmiyorum bile diyor Roman yazar. Döviz kuru yıllık %20-40 arası değişirken %1-5 aralığına düşerek istikrar kazandı. Döviz rezervleri 4 katına çıktı. Ancak NATO ve Avrupa Birliği'ne katılım için onay aldıktan sonra son 20 yılda yaşanan bu ekonomik büyüme yeterli mi? Amerikalılar, Almanlar, Fransızlar için vazgeçilmez için bir ekonomik pazar mı Romanya? Avusturyalılar için bir ekonomik pazar. Bundan eminiz diyor. Ama NATO'da karar veremiyorlar. Romanya'da o kadar çok Amerikan yatırımı var ki Beyaz Saray Amerikan çok uluslu şirketleri Romanya için savaşıyor mu?
Romanya ekonomisinin tüm sektörleri çok uluslu şirketler tarafından kontrol ediliyor. Buraya dikkat buyurun. Romanya ekonomisinin tüm sektörleri çok uluslu şirketler tarafından kontrol ediliyor. Bankalar, sigorta, enerji, ahşap, parakende, hızlı tüketim ürünleri, giyim vesaire. Romanya'da ciro açısından ilk 1000 şirket pazarın %50'sini kontrol ediyor. Ve bunların %90'ı çok uluslu şirketler. Ancak düşündüm, niye düşündüm? Yani biz öteden beri konuşurken, şey yaparken hep Romanya ekonomisinin %70'inin yabancı çok uluslu şirketler tarafından yönetildiğini söylüyor idik, söyleye geliyor idik öteden beri. Burada bunu bir kez daha görüyoruz. Romanya'da ciro açısından ilk 1000 şirket pazarın %50'sini kontrol ediyor. Ama bu 1000 şirketin %90'ı da çok uluslu şirketler. Ancak Romanya'nın gayri safi milli hasılasının yalnızca 240 milyar euro ve bu Romanya'daki tüm şirketlerin toplam cirosuna da eşitmiş. Oysa Amerika'nın bir Amazon şirketinin bir yılda yaptığı ciro yalnızca 360 milyar euro. Yani Romanya'nın toplamının 1,5 katı bir Amerikan şirketinin cirosu. Karadeniz gaz projesinden ayrılma kararı alan Amerikan devi Exxon gibi dünya çapında siyasi etkiye sahip kalibre yatırımcılarını daha çok kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Önceki hükümetler yasayı tartışıldığı gibi yapsaydı belki Exxon ayrılmaya karar vermezdi. Tabii burada yabancı sermaye de Romanya şey olarak görüyor, garanti olarak görüyor. Yani ne kadar çok Amerikan şirketi olursa Romanya'da, onlar da büyük olursa o zaman Amerika Romanya'yı gözden çıkaramaz. Ya da şirketler de Amerika ile birlikte Romanya için mücadeleyi göze alır demeye getiriyor. 2004'te NATO'ya ve 2007'de Avrupa Birliği'ne resmi olarak katıldıktan sonra sanırım diyor yazar, o zaman katılmasaydık 2008'deki mali krizinden sonra şansımız olmayacaktı. Yani Romanya 2007'de Avrupa Birliği'ne girmeseydi 2008'de o küresel krizden sonra bir daha Avrupa Birliği'ne girme şansı olmayacaktı. Victoria Sarayı'nda, Victoria Sarayı dediği Başbakanlık sarayı, yani Başbakanlık binası, parlamento aracılığıyla, partiler aracılığıyla siyasi liderler arasında bu karara itiraz edenlerin sayısı artmaya başladı.
Ve ekonomik sektörleri Romanya'dan para çeken yabancılara verdiğimizi sorguladı. NATO ve Avrupa Birliği'ne katılmak için savaşanların nesli azalmaya başlıyor. NATO ve Avrupa Birliği'ne katılmak için savaşanların nesli azalmaya başlıyor. Ve genç politikacılar ile liderler siyasi sahnede yerlerini alıyorlar. Macaristan veya Polonya'nın seçmeni kazanmasına benzer bir retoriği benimsemelerini bekliyorlar. Herkes bu ittifaklara girdiğimizde vazgeçilmez olduğumuza, Amerikalıların, Almanların, Fransızların, Hollandalıların, İngilizlerin bizsiz yapamayacağına inanıyordu. Bugün geldiğimiz noktada artık böyle inananların sayıları azalmaya başladı. Yani Romanya'da kendisine bir özgüven vardı. Amerikalılar, Almanlar, Fransızlar, Hollandalılar, İngilizler Romanya'sız yapamaz diye düşünülüyor idi. Almanya'nın, Romanya'nın ihtiyacından daha fazla Rus gazına ihtiyacı olduğunu unutmayalım. Evet, çok önemli bir tespit. Almanya'nın, Romanya'nın ihtiyacından daha fazla Rus gazına ihtiyacı olduğunu unutmayalım. Almanya yatırımlarının büyük bir bölümü ülkenin batısındaki Transilvanya bölgesinde. <coughs> Transilvanya bölgesi biliyorsunuz Macaristan, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan sonra Romanya'ya katılan bir bölge. Ve Alman azınlık, ulusal azınlığının da yoğun olarak yaşadığı bir bölge. Romanya Cumhurbaşkanlığı'nda işte ulusal azınlıklardan Alman azınlık mensubu olduğunu hatırlatalım. Amerikalıların Romanya'da Ford'u, Ploiești'de birkaç petrol hizmet şirketi, çok uluslu şirketlere çalışan Citibank Bankası, birkaç da bilişim teknoloji merkezi ve geri kalanı da ithalatçılar. Yani Amerika'dan getirip burada satan ithalatçılar. Yani Amerikanlıların Romanya'daki ekonomik varlıkları bu kadar. Yani bir Ford var. Ploiești'de birkaç petrol hizmet şirketi, çok uluslu şirketlerle çalışan Citibank, birkaç bilişim teknoloji merkezi ve geri kalanında ithalatçı iş adamları var.
Buna karşılık Polonya'nın 640 milyar euronun üzerinde bir gayri safi yurt içi hasılası var. Yani Romanya'nın gayri safi yurt içi hasılası 240 milyar euro. Polonya'nın gayri safi yurt içi hasılası 600 milyar euronun üzerinde. Bu Romanya'nın 3 katı ve Amerikalıların orada büyük yatırımları var. Yani Amerikalıların Polonya'da büyük yatırımları var. Dolayısıyla uğruna savaşılacak bir şeyleri var. Uğruna savaşılacak bir şeyleri var. Yani ekonomik olarak Amerika'nın üstüne çizgi çekip Ruslara teslim edecek gidecek hali yok. Batı Avrupa'daki bankacılık sistemlerinin ekonomiden 2-3 kat daha büyük olduğu göz önüne alındığında, yani burada da bakın şey bir tespit, Batı Avrupa'daki bankacılık sistemleri ekonomiden 2-3 kat daha büyük olduğu göz önüne alındığında Romanya'daki aktifleri olan bankacılık sistemi 120 milyar euro. Bu sadece Erste Bank'ın sahip olduğu 200 milyar euro ile karşılaştırıldığında, yani sadece Erste Bank'ın 200 milyar euro şeyi var, aktifi var. Oysa Romanya'daki tüm bankalarının toplamda 120 milyar euro aktifleri var. Ve gayri safi yurt içi hasılanın yarısına sahiptir. Piyasanın en büyük bankası haline gelen Banka Transilvanya'nın, yani Romanya'da piyasanın en büyük bankası haline gelen Banka Transilvanya'nın, biliyorsunuz bu bankanın CEO'luğunu, yani genel müdürlüğünü de Ömer Tetik adlı bir Türk vatandaşımız yapıyor. Banka Transilvanya'nın sermayesi 3,2 milyar euro iken, yani Romanya'nın en büyük bankasının sermayesi 3,2 milyar euro iken, OTP'nin, yani Macar bankası olan OTP'nin sermayesi 13 milyar euro ve bölgesel bir varlığa sahip. 500 milyar euroyu aşan bir ekonomimiz olsa diyor yazar, 500 milyar euroluk bankacılık varlıklarımız olsa, 1000 euro maaşımız olsa, 300 milyar euroluk dış yatırımlarımız olsa, altyapımız olsa, eğitimimiz olsa vesaire, Amerikalılar için, NATO'da karar verenler için, Amerika ve NATO'nun karar vericileri için, Almanlar için, Fransızlar için, İngilizler için ekonomik açıdan son derece bir varlık olur. Yani o zaman <coughs> Romanya onlar için çok değerli bir ülke, kaybedilmeyecek bir ülke olurdu. Mesela Türkiye'nin ne jeostratejik önemi var. Yani o özelliğinden dolayı Türkiye kaybedilmemeli. Ama Romanya olaya nasıl bakıyor? Bugün savaşın eşiğine gelmiş. İşte yani halamın bıyıkları olsaydı amcam olurdu misali 500 milyon euroya aşan bir ekonomimiz olsa, 500 milyar euroluk bankacılık varlıklarımız olsa, 1000 euro ortalama maaşımız olsa, 300 milyar euroluk dış yatırımımız olsa, altyapı olsa, eğitimimiz olsa, o zaman diyor Amerikalılar ve NATO'nun karar vericileriyle birlikte Almanlar için, Fransızlar için, İngilizler için ekonomik açıdan son derece değerli bir ülke olurdu. Yani vazgeçilmez bir ülke olurduk. 30 yıldır yabancı yatırımcıların Romanya'ya gelmesinin ana nedeniyle gurur duyuyoruz. Ucuz ve oldukça iyi eğitimli iş gücü. Ucuz ve oldukça iyi eğitimli iş gücü. Yani yabancı yatırımı çekiyoruz diye işte çekti de meydanda toplamda daha önceki programın başlangıcında aktardık. 80 milyar euro Romanya'daki yabancı yatırımların toplamı. 30 yıldır yabancı yatırımcıların Romanya'ya gelmesinin ana nedeniyle gurur duyuyoruz. Ney bu ana neden? Ucuz ve oldukça iyi eğitimli iş gücü. Sayımızın artık bu kadar çok olmadığı, yaklaşık 5 milyon Roman'ın ülkeyi terk ettiği ve Romanya'dan yatırım yapmak isteyen varsa bile insan bulunmadığından dolayı kimsenin gelmediği, gelme isteğinin yok olduğu bir dönemi yaşıyoruz diyor yazar. Bilişim sektörüne bakarsak bu sektörde artan ücretler arasında gelirler, projeler, dış gelirler üzerinden zaten bir üst sınıra girdiğimizi görüyoruz. Ücretlerin yükseltilmesinde bir sorun olmayacaktı. Ancak hizmet ihracatı bir türlü arttırılamıyor. Romanya ithalat için iyi bir pazar ama o kadar da büyük değil. Neyse, yazarın görüşlerini tamamlayalım. Ondan sonra biz birkaç bazı şeyler söyleyeceğiz. Partilerin liderleri, Victoria Sarayı'nda bulunanlar, yani Başbakanlık binasında bulunanlar, idari bürokrasi Romanya için artık bir değer değil, çoğu zaman bir yükümlülük haline geldi. Ve bu bazı dosyalarda toplanmıştır. Özellikle de halk onlara güvenmediğinde. Romanya'da şu anda NATO'nun doğu kanadı için bir Amerikan müttefiki ancak uğruna savaşılacak ekonomik varlık sahibi değil.
Yani Romanya Amerika'nın müttefiki, NATO'nun müttefiki ama uğruna savaşılacak kadar ekonomik bir varlık sahibi değil. Bunu özellikle Romanya'nın siyasi ve idari liderlerini de ilave etmeliyiz. Bu nedenle bir Roman'ın ve onun durumunda olan birçok kişinin ilk tepkisi şu oldu. Şimdi ne yapacağım? Ailemi İngiltere'ye mi taşıyayım? Yani programın başında sorduğumuz soruya geldik. Yani Romanya Amerika için, NATO için, Fransızlar için, Almanlar için, İngilizler için bir ekonomik varlık değil. Yani ki Romanya için savaşsınlar. Bunlar Romanya için savaşmayacaklarına göre diyor anlam ilk tepkisi. Şimdi ne yapacağım? Ailemi İngiltere'ye mi taşıyayım? Rus tehdidi sözlü de olsa liderlerimizin gösterdiği iç siyasi destekten çok daha güçlüdür. Yani bu şu ana kadar aktardıklarımıza ne diyebiliriz? Aydın kaygısı. Ama tabii yani aydın kaygısı kaderini neye bağlıyor? Neye hayıflanıyor? Neye hayıflanıyor? Burada bizim için savaşacak kadar yoğun bir Amerikan şirketi yok. Bizim için savaşacak kadar büyük bir ekonomimiz yok. Düşünebiliyor musunuz? Bu da tabii bana göre işin bu kısmı da ayrı bir vehamet. Amerika gider Kuveyt için savaşır. Irak'ı yerle yeksan etti. Niye? Kuveyt'in parası var, petrolü var, yani ekonomik bir varlık. Peki Amerika Romanya için savaşsa ne elde edecek? Bakış açısı bu. Tabii o bakış açısı da ayrıca sorgulanmaya muhtaç. Ayrıca sorgulanmaya muhtaç. Yani bir ülkede kendiniz üretmiyorsanız, kendiniz satmıyorsanız, bu ülkede ihracat yapan, en çok ihracat yapan 100 şirketin içerisinde sadece 3 tane Rumen şirketi var. 3 tane. Yani geçmiş bilgilerimizden şey yapıyoruz, hatırlıyoruz. Yazar ayrıca koymuş işte Romanya'daki en büyük 1000 firmanın en çok ciro yapan 1000 firmanın %90'ı, yani ülkedeki toplam şeyin gayri safi milli hasılanın %50'sini elde ediyor ve Bunların %90'ı yabancı şirketler. Yabancı şirketler. Yani o zaman işte dönüyor, dolaşıyor, geliyor. Hiç kimse kimsenin kara kaşı kara gözü için savaşmaz. Ne yaparsa yapılsın. Yani Romanya şimdi NATO ve Avrupa Birliği'ne Romanya'yı yönetenler sıkı sıkıya sarılıyor. Ama işte yazarın ortaya koyduğu tabloya göre bu Amerika'nın ve NATO'nun Romanya için savaşacağı kadar bir varlık değil, değerli değil. Biz bir ülkedeki kaygıları aktardık, bakış açılarını aktardık. Yani bakış açısının kendisinin üzerine bile ayrı bir program yapılabilir, şey yapılabilir. Yani ümidi, kurtuluşu yabancılarda görmek. Tabii bu tarafta da bir tarihten gelen şey var. Rus hegemonyası var, Rus korkusu var. Yani o korku bugünkü bu gerçeklerle birleştiği zaman dost ve kardeş ülkenin korkularını, kaygılarını anlamak mümkün. Allah Romanya'nın ve tüm bölgenin yardımcısı olsun. Küresel güçlerin şerrinden korusun diyerek bugünkü programımızı noktalıyoruz. Yarın saat 19'da buluşmak ümidiyle hoşça kalın efendim. İyi akşamlar.